Ne yaptın amcaoğlu, girebildin mi sisteme?
Yok amcaoğlu yok.
Giremedim. Nerede girebildim? Giremedim. Yok olmuyor. Ne yaptıysam olmuyor. Hayır bak bir de saçma sapan şeyler yazıyorlar. Ben anlamadım ya.
Ne yazıyor? Çevir bakayım. Boşuna uğraşma. Dalga geçiyor bizle ya.
Kız örgülü. Bir gün ortada yoktuk. Sistemi kaptırmışsın ha. Demek ki var ya birkaç gün ortada olmasak yemin ediyorum tarla, tapan, al, mal ne varsa hepsi gidecek yani.
Dur dur varma kızın üstüne Filiz. Şunu bir baştan anlat bize. Nasıl oldu bu?
Ya abi vallahi birdenbire oldu yani ben de anlamadım nasıl olduğunu. Ya biz Erkan'la burada hacker'ı arıyorduk. Sonra sinyal sesi geldi. Ya biz de taşlar düşecek sandık. Ben hemen sisteme girdim ama işte iş, işten geçmiş oldu.
Ha, bak görüyor musun? Şimdi anlaşıldı. Erkan Zobor bunun kafasını karıştırmış. Hackerlar meykerlar dadanmış öyle eklenmişiz yani.
Tamam la tamam gitme kızın üstüne ya tamam. Allah Allah. Önümüze bakacağız artık. Bir şekilde bulacağız bir çaresini yani tamam.
Nasıl buluyorsun oğlum? Nereye buluyorsun ya? Olmuyor demiyor mu?
Ama olacak. Allah Allah bir şekilde olacak. İşte şimdi I P adresini bulmaya çalışıyorum. Bir şekilde yapacağız.
Merhaba gençler.
Ha, merhaba baba, hoş geldiniz ya.
Hoş bulduk çocuklar.
Hacker'dan bir haber mi var yoksa?
Yok oğlum yok ya. Nerede? Keşke olsa. Yani jandarmanın, belediyenin önünü görseniz insandan geçilmiyor. Her yerden bir şikayet var ya. Biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Çocuklar yani bu kasabanın selameti için bu hacker'ın bulunması gerekiyor bir an önce.
Biz belediyenin hoparlörünü bile eklediler, duymuşsunuzdur sabah.
Seyfettin biz de eklediler. Deminden beri onu konuşuyoruz zaten.
Burayı da mı eklediler? Ya bunu niye yapıyorlar ya? Ne istiyorlar kasabamızdan anlamıyorum ki.
Bir bilsek, bir de şu hacker'ı elimize geçirebilsek.
Ama siz merak etmeyin başkanım. Biz en kısa sürede bulacağız. Biz çalışmalara başladık. Merak etmeyin yani halledeceğiz.
Aynen aynen babacığım biz buluruz ya, rahat olun. Biz amcaoğullarımla beraber bu örgülü de alırız yanımıza. Buluruz, sıkıntı yok. Yani kasabamızı yalnız bırakmayız ya. Ne diyor belirsiz. Hacker'a mı bırakacağız kasabamızı?
Ya çok sağ olun ya. Vallahi çocuklar siz de olmasanız ne yapardık bilmiyorum ya. İnşallah bir an önce şu hacker'ı bulursunuz da rahat bir nefes alırız.
İnşallah başkanım.
İnşallah kızım ya inşallah. Neyse ben hadi sizi fazla tutmayayım. Bir gelişme olursa haberdar edersiniz olur mu?
Tabii tabii biz haberdar ederiz babacığım.
Hadi kolay gelsin çocuklar.
Görüşürüz başkanım.
Kolay gelsin.
Sağ ol Seyfettin.
Hadi
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Arkadaş niye umut verdiniz adamlara ya? Bulamazsak ne yapacağız? He? Şimdi de siber güvenlik uzmanı mı olduk?
Olduk olacağız amcaoğlu. Gerekirse onu da olacağız. Bulacağız. Ne yapalım? Pes mi edelim yani? Bulacağız.
Amcaoğlu bir aramadan acaba diyorum ki şu örgülü kız bize diyorum ki böyle bir aç bir kahve yapsana. Ha? Böyle bol bol közlü ama. Ha? Ne güzel olur değil mi? Bir de çikolata al. Böyle kan şekerimiz yerine gelir filan. Hadi bakalım.
Tamam abi getireyim. Gel.
Hadi bakalım. Hadi. Bari bunu becer.
Ay.
Arkadaş kasabaya hacker da dalmış, sistem uçmuş gitmiş. Hala keyfinin derdindesin. Nasıl bir rahatlık tam olarak?
Ne alakası var amcaoğlu Allah Allah. Kan şekerimiz düşmüş. Düşüp bayılayım mı ben burada?
Bağırma lan bana.
Tamam tamam
Didişmeyin ya. Bir, bir susun. Bir sussanız bulacağım değil mi? Bir susun.
Tamam buluruz amcaoğlu, sıkıntı yok.
Didişmeyin ama siz.
Tamam sen ona bakma.